Evet sevgili dostlar, yeni telefonumla ne dersiniz? Yeniden bir performans testi yapalım. Ee, gördüğünüz gibi şöyle bir dört K çözünürlükte manzara performansına bir bakalım. Pardon. Evet, kalite dört K'da. Şu anda renkleri ben müthiş görüyorum. Çok e, sağlıklı görüyorum arkadaşlar. E, biraz daha şöyle elimle de açı vermeye çalışayım. Daha gözün gördüğü şekilde. Bu telefonun renkleri, canlılıkları size çok daha iyi e, verebiliyorum. Telefonun modeli o da gelecek arkadaşlar. Xiaomi e, Mi on beş T Pro versiyonu arkadaşlar sekiz K'ya kadar kayıt yapabiliyor. Şu anda videoyu dört K altmış F P S ile çekiyorum sevgili dostlar. Evet. Şimdi daha farklı manzara tonlarının olduğu bir video açtım. Siyahlar var. Arkadaki <laughs> perde yansıması için üzgünüm. Bunda bir anti yansıma e, için bir şey olmasına rağmen açıkçası ufak da olsa bir yansıma görüyorsunuz ama gözle izlediğinizde görüntü kalitesi oldukça iyi arkadaşlar. Şu anda gözümle gördüğüme yakın bir e, renk canlılığı alıyorum telefondan. Umarım siz de bunları görebilirsiniz. Bunu bilgisayara aktardığımda yorum olarak da altına paylaşabilirim. Şu anda yansıma açıkçası yansıma konusunda sadece çok sizi etkilemediğini söyleyebilirim.
Hadi farklı görüntülere geçelim. Evet. Şöyle manzaralarımız var yine harika. Televizyonun performansını daha iyi yansıtıyor arkadaşlar bu telefon. Leica e, destekli sensörler kullanıyor. Hatırlıyorsanız önceki telefonda arkadaşlar ben böyle görmüyorum diye sürekli bir uyarı atıyordum. Arkadaşlar neredeyse Uğur Böceği'nin rengini birebir aldığımı söyleyebilirim. Şu anda ekranda, telefon ekranında gördüğüm için şey için aynı şeyi söyleyebilirim en azından. Şimdi bir de bir, bir futbol karşılaşması bakalım. Haydi bir de bir futbol maçı açalım. Çok çok iyi arkadaşlar. Bu arada yağmurlu, bulutlu, tam parlak e, bir odada izlemiyoruz. Hava yağmurlu, bulutlu arkadaşlar. Haydi şimdi bir de derin siyahları görelim. Evet sevgili dostlar. <laughs> Burada bir de bunu gece çekeriz. Perde olayı <laughs> siyahta kötü patladık. Ama arkadaşlar görüyorsunuz. Aslında siyahlar çok iyi siyahlar. Perdeyi saymazsak. Hadi açımızı biraz değiştirelim o zaman. Perdeyi çok görme imkanımızın. Yandan bakalım. Oba, burada da perde var. Kaçamıyoruz perdeden. Evet. Şöyle yapsam. Çift perde. <laughs> Biz yine açımızı bozmayalım. Ben size akşam arka ışığın olmadığı, sadece tavan aydınlatmasının olduğu bir ortamda da bu siyahları çekeceğim arkadaşlar.
Ama çok güzel e, görüntü izliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz görüntüden çok memnun olacaksınız. Şu yeşilin rengine bakar mısınız? Aslında o siyah perdeyi saymazsan oraların ne kadar iyi karardığını çok iyi gördüğünüzü tahmin ediyorum. Bu telefon bunun hakkını verdi arkadaşlar. H D R görüntü çekiyor bu arada. H D R on Plus sertifikası var. Görüntümüz yanlardan bozuluyor mu arkadaşlar? Tabii ki bozulmuyor. Şöyle görüyorsunuz. I P S panel işini çok iyi yapıyor arkadaşlar. Sağ çaprazdan, sol çaprazdan çok iyi görüntüler alıyorsunuz. Evet sevgili dostlar. Az yansımasız, az yansımalı daha doğrusu siyah deneyimlerimi şöyle yansıtmış olayım. Önceki videoda gerçekten renkler konusunda patlamıştı telefon. Şu anda gözümle gördüğüme en yakın performansı aldığımı söyleyebilirim. Evet. Mi on beş T Pro'nun dört K altmış F P S video kaydını e, ana kamerası da elli megapiksel bir nokta altı diyafram açıklığıyla olan videosunu işte bu Uğur Böceği'nde patlamıştık arkadaşlar. Şu anda gerçekten gerçeğe yakın e, görüş sağlıyorum telefonda. Lokal karartmanın ne kadar iyi çalıştığını şuralarda görüyorsunuz. Üstte bir avizenin hafiften bir yansıması var. Gördüğünüz gibi renkler Iguana'da inanılmaz derecede iyi çalıştı. Siyah bölgelerin simsiyah olduğunu görebiliyorsunuz. Haydi bir de ışığı kapatalım. Işıktaki I P S blow'un ne kadar etkili olduğunu, yani I P S ışımasının ne kadar karanlık. Işıkta çok süper bir performans. Gün ışığında süper bir performans arkadaşlar. Karanlıkta nasıl izleyeceksiniz? Karanlıktaki görüntüsüne de bakalım hadi bakalım.
Renkli görüntüler yine kusursuz arkadaşlar. Ama yine gözle gece olduğu zaman tabi telefonların, e, gece performansı, mesela şu ış-, şu ışımaları, I P S ışımalarını, şuralardakini gözle görüp sıkıntı yaşamıyorsunuz. Karanlıkta da onu söyleyeyim. Yine de göstermiş olmak için, e, gösteriyorum. Işıkta çok çok daha iyi. Sizin kamera göz gördüğü gibi gösterdi ama karanlıkta dediğim gibi yine gözünüzü rahatsız edecek bir şu ışımalar, I P S ışımalarını görmüyorsunuz.